Avrupa, Afrika'yı gösteren dünya doğa, birbiriyle bağlantılı dev bir sistemdir. Doğadaki her canlı, bitkiler, hayvanlar, mantarlar, mikroorganizmalar birbirine görünmez bağlarla bağlıdır. Bir türün yok olması, diğer türleri ve ekosistemin dengesini etkiler. Ağaç dünyanın yüzde otuz biri ormanlarla kaplıdır. Ormanlar yalnızca ağaçlardan ibaret değildir. Milyonlarca canlı türünün evidir ve gezegenin oksijen dengesini sağlar. Amazon ormanları tek başına dünyanın akciğerleri olarak bilinir. Pati izleri hayvanların çoğu henüz keşfedilmedi. Bilim insanları dünya üzerinde sekiz nokta yedi milyon tür olduğunu tahmin ediyor. Ancak bunun yalnızca yaklaşık bir nokta iki milyon kadarı tanımlanmış durumda. Özellikle okyanuslarda çok fazla bilinmeyen tür bulunuyor. Bal arısı arılar ekosistemin hayati parçasıdır arılar. Bitkilerin yaklaşık yüzde yetmiş beşinin polenleşmesini sağlar. Arıların yok olması dünya üzerindeki gıda üretimini büyük ölçüde tehdit eder. Güneşli yağmur bulutu, iklim değişikliği doğanın dengesini bozuyor. Artan sıcaklıklar, buzulların erimesi, deniz seviyelerinin yükselmesi ve aşırı hava olayları ekosistemleri doğrudan etkiliyor. Birçok hayvan türü göç yollarını, yaşam alanlarını veya davranışlarını değiştirmek zorunda kalıyor. Yunus okyanuslar dünyanın en büyük yaşam alanıdır. Dünyanın yüzde yetmiş biri suyla kaplıdır ve canlı çeşitliliğinin büyük bir kısmı okyanuslarda yaşar. Derin denizlerde yaşayan canlıların çoğu hala gizemini koruyor. Kiraz çiçeği bitkiler sessizce iletişim kurar. Bitkiler kökleri aracılığıyla birbirleriyle konuşabilir. Bir tehlike olduğunda, örneğin bir böcek saldırısı, komşu bitkilere kimyasal sinyaller gönderirler.